Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Bu şekilde karşıda stand var, çiçekle dolu ve burada yeni gelen çiçekler. Şöyle göstereyim size ve hepsini şimdi sizlerle beraber bakalım. Bu mini kalanşolar 19.90, büyük kalanşolar 39.90 arkadaşlar. Şu şekilde renk renk çeşit çeşit kalanşolar var bakın. Çok güzel renkleri var. Harika görünüyor. Şöyle. Bunlar karanlık ve serin yerde muhafaza edildiği için yeniden tomurcuklanıp çiçek açıyor. Ama bizler balkonda baktığımız için güneş gün ışığı aldığı için şu an hepsi tomurcukları geçti tabii, çiçekleri geçti bizim kalanşoların. Ama bunlar şu an çok güzel görünüyor. Şu şekilde güller var. Güller de 39.90 olması lazım ama yine de farklıysa fiyatı ben size şimdi bildiririm arkadaşlar. Çünkü bakın fiyat etiketlerini henüz yapıştırmamışlar. Daha yeni gelmiş, yeni dizilmiş. Şöyle renk renk çok güzel mini güller, minyatür güller bakın. Bunların iki tanesini almıştım kışın. Şu an balkonumda çiçek açıyor. Çok güzel görünüyor. Bu şekilde güller. Kalanşolarda çok fazla aldım ben şu ana kadar Migros marketlerden biliyorsunuz. Balkonumda bir hayli kalanşo var. Şimdi buradaki çiçekleri inceleyelim arkadaşlar. Şu sukulent mixler 19.90 ama havortiyalar 23.90 arkadaşlar. Şunlar 23.90'a gelmiş. Şu semper çok güzelmiş. 19.90. Bakın bu sukulentlerin hepsi 19.90'a. Çok güzeller. Çok sağlıklılar. Yeni geldiği için umarım zarar görmeden, kurumadan hemen satılırlar. Bakın şöyle yakından size göstereyim. Ay şu sempere bayıldım. Semperim var balkonda. Çok fazla, çok hızlı büyüyor. Almak istemiyorum aslında. Ama bakın çok güzel yavrulamış. Şöyle. Yine de almayayım. Kışın bunları muhafaza etmek çok zor. Balkonum çiçekle dolu biliyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Para ağacı var. Yine tesbih çiçeği var. Oval tesbih çiçeği. Ve semper ağırlıklı. Bunlar da tamamıyla havortiyalar 23.90'a. Bakın formu gayet güzel. Şu şekilde. Yavrulamaya başlamış yanlarından. Çok güzel görünüyorlar. Evet, Queen'in kalanşoları 19.90 arkadaşlar. Emin olduk. Bunlar bir hafta önceden kalma kalanşolar galiba. Biraz daha çiçekleri geçmiş. Şöyle uzaktan size göstereyim. Şu yerli kalanşolar 29.90. Bunlar 29.90. Ama ithal kalanşolar 39.90. Şu şekilde mini kalanşolar. Bunlar geçen haftadan kalma. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar neler gelmiş başka.
Şöyle fiyatlarına da size göstereyim. 39.90. Şu şekilde kaktüsler var. 36.90'a. Bakın bir hayli büyük kaktüsler. 36.90. Şöyle yukarıdan göstereyim size. Şu Dracaena Lemon Lime 79.90. Yaprak renkleri çok güzel. Bir süredir bekliyor da. Şu bonsai 79.90 arkadaşlar. Başka bakalım neler varmış. Mini Starliçe 79.90. Bu. Bu şekilde. 79.90. Queen'in kalançoları şu şekilde. Şöyle bakalım başka. Şu kaktüsler renk renk. Bu boyalı kaktüsler maalesef sağlıksız büyüyor arkadaşlar. Hemen bakalım. 16.90. Şöyle. Bu şekilde. Şu mini kaktüsler 13.90. Şurada sukulentler var 12.90. Daha çok krasula ağırlıkta. Şöyle mini sukulentler arkadaşlar. Şu şekilde krasula ağırlıkta. Bunlar 12.90. Şu şekilde Sansevieria fiyatını görmeye çalışıyorum ama göremedim. O bonsai 39.90, Sansevieria 27.90. Yanlış görmüyorsam. A, pardon, 59.90'mış arkadaşlar. Sansevieria paşa kılıcı. Bunlar daha önceden kalma sukulentler, hiç bakmayacağım. 6.90'a inmiş fiyat olarak da. Yine önceden kalma orkideler, çiçekleri kurumuş. Bu şekilde kauçuklar var arkadaşlar. 99.90. Fiyatları artmış bunların. 79 liraydı. 99'a çıkmış. Şu şekilde para ağacı var. Büyük boy 379.90 bakın. Gayet güzel duruyor. 379.90. Şu şekilde şefleler var. 59.90 şeflera. Bakın böyle şeflera. Şöyle bir tanesine bakalım. 59.90. Fiyatlarını da size şöyle göstereyim. Şöyle bakalım. Yine burada buketler var. Saksılı sukulentler 9.90. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde çiçekler gelmiş. Şöyle size hepsini göstermeye çalışayım. Güzel çiçekler arkadaşlar. Özellikle şu raftakiler gerçekten çok hoş. Bu standtakiler çok güzeller. Güller de çok güzel. Kalanşolar da çok güzel. Çok sağlıklı. Şu kalanşo Renklerine bayılıyorum. Şu yerli kalançoyla arasındaki farkı size göstermek istiyorum ama burada yok. Buranın tamamı ithal arkadaşlar. Bu kalançolar 39,90 büyükleri, küçükleri 19,90 ama şu yerli kalanço 30 lira arkadaşlar. Şu yerli kalanço 30 lira. Aradaki fark da bu. Bunun çiçek yapısıyla diğerinin çiçek yapısı farklı. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.